Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri, Haberin Olsun'la karşınızdayız. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Ceyhun merhabalar.
Selamlar Barış.
Bugün seninle enteresan bir başlık konuşacağız aslında. Garip bazı şeyler oluyor. Şimdi en son bu camide provokasyon, bugünlerde çok tartışılan, konuşulan mevzuyu biraz konuşalım istiyoruz seninle. Biz biliyorsun seninle daha önceki videolarda da dikkat çekmiştik bu duruma. İçeride yaratılmak istenen kaos, o kargaşa, işte bu kutuplaştırma noktasındaki hareketlenmeler, bunlara dikkat etmek gerektiğini ifade etmiştik. Benzer bir durum şimdi, bununla alakalı bir durum yaşanıyor. Tam da Ramazan ayında camide provokasyonu konuşuyoruz. Çok enteresan hakikaten. Ne olmuştu? Kısaca ben bir hatırlatayım, üzerine konuşalım. Malum Gaziantep'te işte 3 ayrı camide toplanıyorlar. Ramazan ayı boyunca itikafta, yani bu 5 vakit namaz kılınan bir yerde işte, yani camide Allah'a yakınlık elde etme niyetiyle orada bulunma olayı, camide bulunma olayı. Bu nedenle toplandıklarını ifade eden gruplar var. Bir grup var. Yaklaşık 80 kişiye yakın, 75-76 kişi. Bunlar malum Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve tabii Türkiye'de de yaşanıyor işte bu pandemi sebebiyle kısıtlamalar var. Vakit namazları dışında, işte cuma namazları dışında camide bulunulmaması isteniyor çok doğal olarak. Çünkü işte hepimiz yaşıyoruz bu virüsü, öldürücü halde vakaları azaltmaya çalışıyoruz. İşte hepimiz evlere kapandık. Buna rağmen orada bulunmak, ısrarla bulunmak isteyen bir grup söz konusu. Camiden çıkmaları söyleniyor bunlara. Bunlar itiraz ediyorlar. Sonra görüntüleri gördük hep beraber işte. Orada yaşanan bir kargaşa var. İstenmeyen görüntüler de yaşandı malum. Orada bir bekçinin işte biber gazı sıkması var ki o kişinin görevden alındığı da ifade edildi. Hatta diğer bir bekçi arkadaşı ona yapma yapma diyor. Bununla ilgili valilikten de açıklama geldi. Yani hiçbirimizin istemeyeceği görüntüler bunlar. Ve hatta bana şunu hatırlattı o görüntüler Ceyhun. Bilmem katılır mısın? O Gezi döneminde o FETÖ'cü polislerin müdahalesini biraz hatırlattı bana bu görüntü.
Tabii.
Enteresandı yani hakikaten caminin içerisinde yaşananlar. Tepki çekti fakat tabii olayın aslına geldiğimizde arkasından çıkan grup da enteresan. Arkasından kim çıktı? İşte bu Diyanet İşleri'nin tarikatlar raporunda bu terör örgütü FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen, FETÖ'yü savunduğu ifade edilen bir grup çıktı. Alparslan Kuytul'un Furkancılar hareketi bu provokasyonun arkasından çıkıyor ki kendisi de zaten gözaltına alındı şimdi malum son gelişme olarak.
Evet.
Onun bir çağrısı da vardı. Yani o da enteresan. Diyor ki şimdi notlarıma bakıyorum. Alparslan Kuytul şöyle bir çağrı yapıyor. Biz diyor gideceğiz, bu itikafı yapacağız. Buyurun gelin engel olun bize diyor. Yani açık açık bir provokasyon olduğu çok net ortada. Şimdi istersen biraz bunu konuşalım. Bu Furkancılar kimdir? Neden böyle bir provokasyonun peşindeler? Yani Ramazan ayında böyle hassasiyetlerin yüksek olduğu bir dönemde camide yapılan bu provokasyonun arkasından neler hedefleniyor? Aslında neler amaçlanıyor? Dediğim gibi bir de FETÖ'ye yakınlığında ifade edilen bir gruptan söz ediyoruz.
Tabii.
Nedir olayın aslı? Neler oluyor bize biraz anlatır mısın?
Şimdi bu Adana merkezli bir grup. Başında Alparslan Kuytul diye bir isim var. Ondan sonra.
Ve Furkan Vakfı olarak geçiyor. Şimdi ilginç işlere imza atıyorlar bunlar. Geçen sene yine bu zamanlar Mayıs ayı, yine Ramazan ayında yine camiler üzerinden Adana'da provokasyonlar yapmaya çalışmışlardı. Şimdi biraz sen biraz detayına yani bir giriş yaptın. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 15 Temmuz sonrasında hazırladığı bir rapor var. Şimdi o raporda bu grup şey olarak anayasa karşıtı, ondan sonra laiklik karşıtı bir grup ve FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen bir grup olarak tanımlanıyor. İlginç şeyler yapıyorlar. Taktikleri, söylemleri ki 15 Temmuz gecesi Alparslan Kuytul'un bir konuşması var. O gece yaptığı bir konuşmada işte o işgal girişimi biliyorsun bizler, yani kalkışma deniyor, darbe girişimi deniyor. Benim tanımım hep şudur. Aslında FETÖ eliyle, FETÖ'nün arkasındaki kuvvet FETÖ'yü sahaya sürerek FETÖ üzerinden Türkiye'yi işgal etmeye çalıştı. Ben hep o yüzden işgal girişimi olarak nitelendirilmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum ki sen de bu şekilde yaklaşıyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi o işgal girişimi sırasında da hayırlı olsun diye konuşması var. Yani o girişime, o saldırıya, Türkiye'ye yönelik, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yönelik o saldırıya sadece siyasi iradeye değildi çünkü devlete de yönelik bir saldırı vardı orada. Hayırlı olsun diyen ve olumlayan mesajlar. Sonrasında yine Kuytul yaptığı konuşmalarda 15 Temmuz'un aslında FETÖ'cüler tarafından gerçekleştirilmediği, bak bu önemli, birilerinin tarikatlara operasyon çekmek için aslında bunun bir tiyatro olduğunu, tiyatro söyleminin sahibi kim? FETÖ ve arkasındaki kuvvetler. Bir de bizim içimizdeki bazı unsurlar. O unsurların da kandırdıkları da var ek olarak ama onları saymıyorum çünkü onlar art niyetli değil maalesef, sadece muhalefet dinamikleriyle, muhalefet motivasyonuyla hareket eden insanlar. Şimdi Kuytul bir taraftan da 15 Temmuz'da da FETÖ'yü sonrasında aklamaya çalışan bir şahıs. Geçen sene bu zamanlar yine Adana'da dediğim gibi bir provokasyon yapmaya çalıştılar ki o dönemde de pandemi süreci başlamış. Mart ayından itibaren Türkiye'ye giriş yapmış bir virüs ve insanlarımız ölmeye başlamış. Türkiye o dönem yine sıkı tedbirler çerçevesinde biliyorsun camileri, yani her yeri kapattığı gibi camileri de, çünkü ibadetimiz evet olağanüstü bir dönem, olağanüstü bir durum. Bu nedenle ibadetlerimizi de evde yapalım denmişti. Ramazan'da da camiler kapatılmıştı ki bu sene camiler, insanlar yakınındaki camiye gidebilir de dendi bu arada. Buna rağmen organize oldu şuradan belli. Gaziantep merkez seçilmiş.
Anladığım kadarıyla güney hattında örgütlüler bunlar. İşte Adana, Antep hattı bunların anladığım kadarıyla belli bir şekilde örgütlenmeye çalıştığı hat. Onun bile belki incelenmesi gerekir. Neden bu hat üzerine oynuyorlar? Çünkü bu yapı aynı zamanda biliyorsun IŞİD gibi, ondan sonra belli IŞİD-vari örgütler, işte cihadist diye tanımlanan radikal örgütler de aslında o bölgelerde yoğun bir şekilde örgütlenmeye çalışıyor. Terör örgütleri. Şimdi belki de bu hatta örgütlenmelerinin bir nedeni budur. Onu da söyleyeyim. Şimdi Antep'te organize olduğu çok belli bir şekilde itikaf yapmaya gidiyorlar. İtikaf ne? Ramazan'ın son 10 günü tamamen dünya işlerinden, İslam inancına göre dünya işlerinden çekilmek için çok zorunlu ihtiyaçlar haricinde camiden çıkmadan kendini ibadete vermek, biraz içe dönmek amacıyla yapılan bir ibadet itikaf. Şimdi böyle bir dönemde kapanma, tam kapanmaya da girmişken böyle bir dönemde din gibi toplumun önemli bir hassasiyet noktasını, çok önemli bir hassasiyet noktasını kaşıyıcı hamle yapmak hiç iyi niyetli bir girişim olarak gözükmüyor. Yani ibadet amaçlı olarak gözükmüyor. Ben şeyi de söyleyeyim. Şimdi niyet okuyamayız tabii ki. Ama görüntüleri gördüm. Gözaltında otobüste çekilen görüntüler var. Ya bana hareketleri aynen o FETÖ'cülerin hani yapmacık, sahte, kendilerini mazlum gösterip aslında en büyük alçaklığı yapmaya hazır altyapısı olan insan tipi vardır ya FETÖ'cülerin, belli yapıların. Aynen öyle bir samimiyetsiz görüntüler geldi. Dediğim gibi niyet okuyamam, kimseyi de yargılayamam. Ama burada bu yapılanların, ki geçen sene o Adana'da yapılan provokasyon döneminde hatırla, aynı anda arka arkaya işte camide müzik dinlenmesi meselesi İzmir'de hatırlarsan bir anda ortaya çıkmış. Görüntüler bayağı bir infial yaratmıştı. Arkasından bu. Şimdi burada biz hep şeyi söylüyoruz. Belli mesela Gladio yapılanmalarını konuşurken, kontrgerilla yapılanmalarını konuşurken bununla bağlantılı işte bir Gladio yapılanması olan FETÖ'nün eylem tarzını, diğer Gladio örgütlenmelerinin eylem tarzını konuşurken bu tür yapılar genelde toplumun hassas noktalarını kaşırlar. Manevi anlamda etkili olan, milli anlamda etkili olan konular üzerinden mesela giderler, bir kesim gider Atatürk üzerinden provokasyon yapar.
Karşı tarafı Atatürkçü kitleyi, Atatürk hassasiyeti yüksek olan insanları, toplumu germeye çalışırlar.
Ya işte Ceyhun daha yeni oldu işte, lafını kesiyorum ama işte tam da dediğin gibi özellikle sosyal medyada biliyorsun bir başlık oluşturuluyor.
Bir estağfurullah.
Hashtag denilen mesela.
Tabii, tabii,
Onun üzerine mesela en son ne oldu? İşte Nutuk bizim kitabımız değildir. Yani Nutuk'la kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i karşılaştırmaya kalkan hiç ilgisi olmayan bir tartışmayı başlatıp mesela Nutuk üzerinden bir provokasyon yapılmaya çalışıldı.
tabii, tabii.
Daha çok yeni. Zaman zaman görüyorsun sen de işte yok işte Kemalizmle ilgili, Atatürk'le ilgili başlıklar açılıp oralardan böyle bu hatlar kaşınmaya çalışıyor sürekli. İşte en sonunda bu camideki provokasyon. Pek bir farkı yok aslında, aynı şeyler yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ki şeyi de hatırla, toplum yine dini hassasiyet noktasında radikal uçların gerdiği bir dönemden de geçiyoruz. İşte bu kapanma sürecinde alkol yasağı ağırlıklı olarak yaşam alanına müdahale olarak da yorumlanıyor. Yorumlayan bir kesim var ve bunu daha uç yorumlayan kesimler de var. Biz de mesela diyoruz ki hepimiz insanların özgürlüklerinin kısıtlanmaması gerektiğini, belli konularda özgür olmaları gerektiğini, sonuçta bir günah varsa o günah Allah ile kul arasındadır. Onları biz de söylüyoruz. Eğer hükümetin bu kararının perde arkasında hakikaten sağlıkla ilgili, güvenlikle ilgili şeyler varsa bunların çok daha iyi izah edilmesi gerektiğini biz de söylüyoruz ama bir kesim bunun üzerinden provokasyon peşinde. Toplumun belli hassas noktası olan insanları germe peşinde. Bir işte yapı da bu Furkancılar gibi yapılar da dini noktada gererek toplumun dindar tabanıyla daha laiklik hassasiyeti, daha doğrusu laiklik yorumlaması farklı olan kesimleri, çünkü bu ülkenin aklı başında olan herkesi Türkiye'nin laik, sosyal bir hukuk devleti olması noktasında hemfikir. Sadece laikliği yorumlama noktasında belli nüans farklılıkları var ama hepimiz sonuçta bu cumhuriyete sahip çıkıyoruz. Büyük çoğunluğumuz. Ama belli kesimler bunun gerici bir şekilde, germek anlamında, gerici şekilde belli hassasiyetleri kaşıyorlar. Tam böyle bir dönemde bakın çıkıyor Furkan Vakfı'na kim sahip çıkıyor? Sezgin Tanrıkulu sahip çıkıyor mesela. Hatta bir cümlesi var, çok güldük biz de. Hatta Abdülkadir Özkan var bizim Dolmabahçe'nin başında. O da yazmış. Dini bilgileri çok kuvvetlidir. Yatıyor. Polis beklesin diyorsun da beklesin, nasıl olsa camiden çıkacaklar. 10 gün sonra çıkacak bu adamlar.
<laughs>
Orada ne yapacakları da belli değil. Artı ilginç görüntüler var. Daha bunlar ibadete, tırnak içi söylüyorum, ibadete başladıklarında kamerayla çekimlere başlamışlar.
Evet.
Şimdi sen niye kamerayla çekim yapıyorsun? İbadette hadi diyelim ki provokasyon amaçlı değil, bu işin perde arkasında başka bir şey değil. İbadetin şovu olmaz.
İki, eğer bunu çekiyorsan amacın ibadet değilse o zaman sen başka bir şeye giriyorsun. Artı bak bugünlerde FETÖ'de ilginç şeyler oluyor. Bak FETÖ'de bir iç çatışma var. FETÖ kendi içinde ciddi bir şekilde gerilmiş durumda. Artı darbe üstüne yine darbe yiyor. Geçenlerde ciddi operasyon yapıldı. FETÖ'nün o elebaşı Pensilvanya'daki şeytan örgüte talimat gönderdi. Biraz bir şey yapın, kendinizi gizleyin, bugünün stratejisini kurmaya başlayalım diye. Şimdi tam da böyle bir döneme denk gelmesi.
Hı hı.
Artı renklendirme diye biliyorsun FETÖ'cülerin başka yapılanmaların içine, tarikatların, siyasi partilerin, başka başka sivil toplum örgütlerinin içine sızması, Atatürkçü görüntü vermesi, milliyetçi görüntü vermesi, dindar görüntü, AK Partili, CHP'li, MHP'li, İYİ Partili görüntü vermesi. Şimdi böyle bir politikası da var. Şimdi Furkan Vakfı'nın içinde artı bir şey daha, sonuçta tabii ki suçun şahsiliği ilkesine her zaman inanırız ama ben bir soru işareti burada Alparslan Kuytul için koyuyorum. Çünkü o 15 Temmuz gecesi söyledikleri, sonrasında FETÖ'yü aklama girişimleri. Bu nedenle orada bir soru işareti koyuyorum. Çünkü Alparslan Kuytul'un yeğeni de bu arada yargılanıyor.
Hı
Jandarma imamı olmakla suçlanıyor ve hakkında 22,5 yıl hapis sistemi var. Alparslan Kuytul'un öz yeğeni. Yani ailenin içinde de ciddi bir şekilde FETÖ'nün tabii ki iddia olduğu için hala bir kesinleşmiş karar olduğunu şey yapamayız ama ailenin içinde de FETÖ'nün yönetici bazında üyesi var.
hı.
Yani şimdi Alparslan Kuytul'un açıklamalarıyla birleştirince bu bağı bir bağ olarak yorumlamamız, yapbozun parçası olarak bütünlememiz çok doğal. O yüzden yeni bir operasyonla Türkiye'nin bir de dış politikada önemli gelişmeler var. Bak işte Milli Savunma Bakanımız, ondan sonra Silahlı Kuvvetlerin üst düzey isimleri, Genelkurmay Başkanımız Libya'ya gitti. Doğu Akdeniz'de bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Defender Europe tatbikatı başladı. Amerika'nın 28 bin askerle 26 ülkeyle yaptı. Yunanistan'a biliyorsun inanılmaz bir yığınak yaptılar.
Tabii, tabii.
Tam o dönem terörle mücadele ediyoruz. Darbe üstüne darbe indiriyoruz ve Güney Kafkasya'da dengeler değişti. Türkiye bir taraftan da Asya hattının inşasını yapmaya çalışıyor. Tam da yine böyle bir dönemde bu provokasyon dini açıdan yapılan bir din anlamında alanında yapılan bir provokasyon bize kötü kokular, bizim burnumuza kötü kokular gelmesine neden oluyor. Gözaltına alınmış şahıs gözaltında mutlaka bazı bilgileri paylaşacaktır. Daha doğrusu almaya çalışacaklardır emniyet ifadesinde. Ama bu şahıs anladığım kadarıyla ciddi bir şekilde eğitilmiş de bir şahıs.
Veya kendini eğitmiş, bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi yargı makamı değiliz. Biz karar veremeyiz.
Tabii, tabii.
Emniyetimiz, ondan sonra yargımız ilgili işlemleri, gerekli işlemleri yapacaktır. Gerekli prosedür çerçevesinde. Ama bu yapıya karşı dikkat etmemiz ve lütfen ve lütfen senin söylediğin şey çok önemli. Sosyal medya üzerinden Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik, dindarlarımıza, dinimize yönelik bu toplumun hassas noktaları var. Milli ve dini noktaları var hassas olduğu. Bunlara yönelik provokasyonlara lütfen gelmeyelim.
Evet, bu
Gelmeyelim ki bu mesele siyasi parti meselesi değil. Bak ne seçimden bahsettik ne başka bir şeyden bahsettik.
değil. Tabii ki canım, tabii.
Hepimizin geleceğini ilgilendiren konulardan bahsettik. Seçim mi? Siyaset arasında, siyasi partiler arasında rekabet mi? Olacak. Bundan 50 sene önce de vardı. Siyaset arasındaki rekabet sert geçiyor. Dönem dönem siyasete müdahaleler oluyor. 10 sene önce de rekabet vardı. 3 sene önce de, bir gün önce de vardı. 10 sene sonra da olacak. 20 sene sonra da olacak. Bunları geçelim. Esas mesele provokatörlere prim vermeyelim. Ha, bir cümlede onu da söyleyeyim.
Tabii, tabii.
Sonra yavaş yavaş toparlayayım. Çok şey yaptım, direkt arasız gittik.
Yok.
Tepki mi?
Hı hı.
Yani bu kapanma sürecine yönelik eleştiri, yönteme eleştiri olabilir şu. Bak o olabilir. Bizler de eleştiriyoruz. Diyoruz ki bizler sonuçta kendimiz çok dikkat ederken bu tür şeylere işte birileri dikkat etmiyor.
Hı hı.
Neden etmiyor? Bunun hesabı sorulmalı diyoruz. İşte şu açıklaması olmaz ama işte Furkancıların ya bunlar yapılıyor. O zaman ben de gider camide ibadetimi yaparım. Hayır. Bunu yapamazsın. Bu şekilde örgütlü bir şekilde yapamazsın. Demek ki sen bir akıl tarafından yönlendiriyorsun. Sosyal medyada da paylaşımlar o çerçevede hemen hemen aynı. Ve ben şeye çok benzettim paylaşımlarını. Bu Adnan Oktar grubu vardı biliyorsun.
Değil mi? Çok benziyor, evet. Evet.
Onların sosyal medya paylaşımlarına çok benziyorlar. Aynı tekniği kullanıyorlar. O da dikkatimi çekti benim. Yani burada kötü kokular var. Birileri bir kaos peşinde. Türkiye yani çevresinde ciddi sıkıntılar yaşarken içeride ekonomik, ondan sonra sosyal, bu pandemi koşulları dünyanın içindeki şartlardan dolayı sosyal, ekonomik konularda sıkıntılar yaşanırken, insanlar acı çekerken bu şekilde bir provokasyonla maalesef birileri Türkiye'nin içine pimi çekilmiş el bombası atmaya çalışıyor gibi bir görüntü var. Aman dikkat diyelim.
Dediklerin çok doğru Ceyhun. Şimdi tabii yargının işi bu. <coughs> Gözaltına da alındı kişi, şahıs. Araştırılacak fakat ben de sana katılıyorum. Bunun iç dış bağlantıları neler? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çok böyle masumane bir iş gibi hakikaten gözükmüyor. Dediğin gibi pis kokular geliyor. Bana göre bunun dış bağlantıları da var gibi.
Birilerinin eliyle bunlar sanki böyle hareketlendirilmiş gibi. İkinci tespitin de çok doğru. Bunu daha önce de yaptılar. O sosyal medyayı kullanma biçimlerinin Oktarcı grupla, o grupla çok benzer olması işte bir başlık hashtag oluşturuyor bunlar da. Aynı mesajı aynı sistematik şekilde sürekli atıyorlar.
Tabii.
Son olarak ben de sana şununla katkıda bulunmak isterim. Kimse gaza gelmesin. Bu provokatörler hep olacak, hep vardı ve devam ediyorlar.
Tabii.
Senin de söylediğin gibi Türkiye'nin hakikaten böyle artık sıkıntılı günlerden geçtiği şu dönemde özellikle pandemi şartları sebebiyle dünyadaki neredeyse tüm ülkelerde olduğu gibi bize has sorunlarımız sebebiyle de bölge sebebiyle de yaşadıklarımız ortadayken lütfen bu provokatörlerin gazına gelip de kimse kimsenin inancını, işte vatanseverliğini falan ölçmeye kalkmasın. Öyle bir ölçü aletimiz hiçbirimizin yok.
Tabii. Yok.
Dolayısıyla memlekete sahip çıkalım, birbirimize sahip çıkalım. Hiç bunların oyununa da gelmeyelim diyerek bitirmek isterim. Çok teşekkür ediyorum Ceyhun.
Bir cümle daha söyleyeyim.
Ağzına sağlık. Tabii lütfen.
Aynen yani. Evet, Cumhuriyet Halk Partili gitsin AK Partili eleştirsin. AK Parti'nin belli politikalarını eleştirsin. Bu çok doğal. AK Parti gitsin AK Partili vatandaş, siyasetçi, CHP'li, İyi Partili varsa İyi Parti seçime girmemişti ama yani yerel yönetimleri eleştirsin mesela muhalefetin elindeki. O icraatlarını eleştirsin, çok doğal. Bizler de gerçeğe ulaşalım böylece. O hataları görelim, eksikleri görelim vatandaş olarak, gazeteci olarak. Bu çok doğal. Bu devam etsin zaten. Bu olacak ki memleket daha iyi ileriye gidecek. Daha iyi yönetecek olan vatandaş itibar edecek, seçimleri kazandıracak. Yani bundan ayrı tutacağız bunu söylediğimiz şeyleri.
Tabii.
Devletimizin, ülkemizin, vatanımızın, milletimizin geleceğiyle ilgili konular olduğu için bunlar hepimizin el birliğiyle bunlara tavır koyması lazım. AK Partili ile Cumhuriyet Halk Partili, Milliyetçi Hareket Partili el ele tutuşacak. İyi Partili, Saadet Partili, Demokratik Sol Partili, bütün partiler. Ben bir partiyi ayırıyorum ama o partiye oy veren samimi seçmeni de katıyorum. O da el ele tutuşacak ve bu sorunları aşacağız. Hep beraber aşacağız inşallah.
Evet inşallah. Ceyhun çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Tekrar görüşürüz. Değerli izleyenler, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Lütfen yine bizlere yorumlarınızla, sorularınızla, eleştirilerinizle katkıda bulunmaya devam edin. Bir de beğeni butonuna tıklarsanız bu videonun daha geniş kitlelere ulaşmasına da vesile olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.